Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kim Sınırsız Özel Ders İster yarışmamıza hoş geldiniz. Bu yarışmada gelen katılımcımıza 12 tane soru soruyoruz ve her soruyu bildiğinde çeşitli ödüller kazanıyor. Bu ödüller 50 TL'den başlıyor, 5000 TL artı sınırsız özel derse kadar ilerliyor. Sorularımız YKS müfredatından ve gittikçe zorlaşarak gelecek arkadaşımıza. Aslında heyecanlanmazsa hepsini yapabilecek. İlk 7 soruda 30 saniyelik süremiz var. Ben soruları okuyacağım ve sonrasında 30 saniyemiz başlamış olacak. Sonraki sorularımız da tabii birazcık daha zorlaşıyor ve süre bariyerimiz olmuyor. 3 tane de barajımız var. 3. soruda, 7. soruda ve 9. soruda barajlarımız var. Ya da arkadaşımız yapamayacağını düşündüğü soruda çekilip son kazandığı ödülü alabilir. Öncelikle hoş geldin Betül.
Hoş buldum.
Seni birazcık tanıyabilir miyiz yarışmaya başlamadan önce?
Ben Betül Kocabey, 11. sınıfım. Kabataş Erkek Lisesi'nde yatılı okuyorum.
Hı hı. İleriye yönelik ne düşünüyorsun? Sınavdan sonra böyle hedeflediğin bir üniversite ya da fakülte var mı?
Sayısal öğrencisiyim ama belirli bir hedefim yok.
Hı hı. Aslında daha tam karar vermedin. Bu da çok normal tabii ki arkadaşlar. Ya ben de karar vermemiştim bu arada. Ben 12. sınıftan da sonra, yani 12. sınıftayken sınava odaklandım. 11. sınıftayken de öyle. Ve en son sınavdan sonra kararımı vermiştim. Süper. Peki şu an sınav hazırlığın nasıl? Neler yapıyorsun?
11 konularını ve TYT konularına başlamaya çalışıyorum. 11 konularıyla beraber götürmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Zor bir süreç, yorucu ikisini beraber yürütmek ama uğraşıyoruz.
Süper. Aslında esas yorucu kısımların yatırımlarını yapıyorsun şu anda, değil mi? Yani 11'de yaptığın her bir çalışma seni 12. sınıfta daha da rahatlatacak. Şimdi istersen yarışmamıza başlayalım. Sonrasında da sorular arasında sohbet ederiz. O zaman hazırsan ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz, hangisi basınç birimidir? A. Kilogram, B. Newton, C. Metre, D. Pascal.
D. Pascal.
Emin misin?
Emin.
Evet, ilk sorumuzun cevabına Betül D dedi ve doğru cevabımız D. Pascal ve ilk sorumuzu geçtin. 50 TL'mizi <laughs> kazanmış oldun.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsun şu anda?
Rahatladım. <laughs> İlk soruyu geçememek bir korkuydu benim için.
<laughs> Yok yok, süper. Hiç endişelenmene gerek yok. Sorular dediğimiz gibi basit aslında. Ve ilk soruyu hallettin. Devamı da gelecektir eminim.
Evet.
Şimdi hazırsan ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz arkadaşlar. Maki daha çok hangi bölgemizde yaygın görülen bir bitki örtüsüdür? A. Akdeniz, B. Karadeniz, C. Marmara, D. Doğu Anadolu.
Coğrafyam kötüdür ama çok şükür inşallah bunu doğru cevaplayacağım. A. Akdeniz diyorum.
Süper. Emin misin kararından?
Eminim.
Ve doğru cevabımız Akdeniz ve bizden 100 TL kazandın. Coğrafyam kötüdür deyince bir korktum ama bunlar tabii ki temel bilgiler.
Evet.
TYT kısmında zorlanıyor musun peki? Yani sosyal kısmında TYT'nin.
Evet, zorlanıyorum şu anda.
9-10'dan biraz eksikler mi vardı yoksa? <laughs>
9 pandemiye gelince birçok benimle yaşıt olan arkadaşım da öyledir diye ümit ediyorum.
Hı hı. <laughs> Evet, o yüzden birazcık eksikler olabiliyor. Çok normal. Tabii ki maki bitki örtüsü fazlasıyla popüler ve Akdeniz bölgemizde. Hazır mısın üçüncü soru için?
Hazırım.
Şimdi isterseniz üçüncü soruya geçelim.
Üçüncü sorumuz baraj sorusu bu arada. Çift asal sayının bir fazlasının 5 katı kaçtır? A 5, B 10, C 15, D 20.
Çift asal sayı 2. 2'nin bir fazlası 3. 3'ün 5 katı da 15. C15 eminim.
Eğer eminsen şimdi cevabımızı görelim. Ve doğru cevabımız Ceyhan 15 ve bizden 150 TL kazanmış oldun ve bu baraj sorumuzdu. Yani en kötü 150 TL'lik bir ödülüm var bizden. <laughs> Süper. Asal sayıları seviyor musun? Böyle asal sayıyla ilgili bazen zor sorular gelebiliyor YKS'de de. Tabii bizim sorumuz biraz daha basit, uygun bir soruydu.
Evet. Umarım YKS'de de böyle gelir.
<laughs> İnşallah. Şimdi o zaman hazırsan dördüncü soruya geçiyorum. Hangisi zayıf asittir? Ben direkt harf olarak okuyayım. HCl, HNO3, H2SO4 ve HF.
Yani biraz kararsızım.
Kimya, asitler, bazlar.
Evet.
Ne düşünüyorsun şu anda?
Yani HNO3'ü eledim.
Hı hı. Son 5 saniyen.
D son kararım.
Emin misin?
Eminim.
Tamamdır. O zaman asit baz sorumuzun doğru cevabı ve Denizli, HF ve 200 TL'lik ödülü kazanmış oldun şu anda. Nasıl hissediyorsun? Bir de neden arada kaldın?
Bilmiyorum, korktum herhalde yani. Hala bir gerginlik var. Bir de kağıt kalem üstünde olunca cevaplamak daha kolay oluyor baş başa olunca. Şu Evet, kesinlikle.
Şu an ekranda olunca biraz daha farklı geldi sana. Evet Betül, şu an nasıl hissediyorsun? Dördüncü soruyu da devirmiş olduk aslında. Toplam 8 tane soru kaldı.
Evet, rahatladım biraz daha yani 4'ü geçince.
Hı hı.
Umarım devamı da böyle iyi geçer.
Kaçıncı soruya giderim kadar diye düşünüyorsun? Ya da fullerim diyor musun tüm soruları?
Yani hiç önümüz belli olmaz yani.
Ne düşünüyorsun?
<laughs> Ne geleceği belli değil.
O yüzden emin olamıyorsun.
Evet.
Evet. O zaman şimdi 5. soruya geçelim. 5. sorumuz, hücrede karyotip analizinin yapıldığı evre hangisidir? A. İnterfaz, B. Profaz, C. Metafaz, D. Anafaz.
D anafaz diyorum.
Emin misin? 20 saniyen var.
Bence anafaz. Eminim.
Tamamdır. Eminsen cevabımız D anafaz dedin ve doğru cevabı şimdi görüyoruz. Cevap Ceyhan metafaz. Yani maalesef yanlış cevap vermiş oldun. Neden anafaz diye düşündün?
Yani
Karyotip analizini hatırlıyor musun? Biraz daha...
şeyi hatırlıyorum.
Hı hı.
İşte en belirgin olduğu kısımda, en sıralı ve belirgin olduğu kısımdı.
Hı hı.
Anafaz diyesim geldi. <laughs>
<laughs> Olsun ve cevabı yanlış bildiğimiz için aslında bir barajı geçmiştik. 150 TL barajını geçmiştik. 250 TL'lik soruya, yani 5. soruya yanlış cevap verdiğimiz için ödülümüz 150 TL olmuş oldu. Ve bizden 150 TL kazanmış oldun. Peki neler hissediyorsun şu anda?
Yani bir şey öğrenmiş oldum. Bir daha metafazın bence karyotip analizinin yapıldığı kısım olduğunu asla unutmam diye ümit ediyorum.
<laughs> Süper.
O yüzden kaybettiğim bir şey yok.
Evet. Ve bizden 150 TL kazanmış oldun. Ve katıldığın için de çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar sizleri de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve eğer siz de bu yarışmaya katılmak isterseniz açıklamadaki linkten başvuru yapabilirsiniz ve bu yarışmaya katılmaya hak kazanabilirsiniz. Sizleri de buraya bekleriz. Ve hepinize tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sana da katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hepiniz görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.